Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben geçtiğimiz günlerde bir yenilik yaptım ve yeni bir motosiklet satın aldım. Fazla da böyle alangirli cilangirli şeyler söylemek istemiyorum. Direkt motosikletle sizi baş başa bırakmak istiyorum ve karşınızda yeni motorum.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws.
Honda C B R bin R R artık bununla beraberiz arkadaşlar. Şöyle soluk soluğa kaldım, az önce bunun klibini falan çektim. Artık bu motorla beraber devam edeceğiz. Piano Black diye geçen siyah modeli. Motorum iki bin sekiz model Honda C B R bin R R. Salyangoz egzozu var artı olarak. Salyangoz artı headers'lardan gelen bir M dört egzozumuz var. Motor iki bin sekiz kasa. Herkesin dediği bu yağ yakma muhabbeti olan kasalardan. Ama çok da yağ yakma muhabbeti yok anladığım kadarıyla. Yani artık yolumuza bununla devam edeceğiz. Size sormuştum yorumlarda, belirtin demiştim son videoda. İşte motor değiştirelim mi dedim. Yeni motor gelsin mi dedim. Bir şeyler yapalım mı dedim. Hepiniz abi sana binlik yakışır, abi binlik al, abi binlik al diye yorumlara yazmışsınız ve sonunda aldık yeni motorumuz C B R bin R R. Yani hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Biraz zor aldık ama <laughs> aldık, bir şekilde aldık, kullanacağız. Yolumuza artık bin R R'la devam edeceğiz. Honda'dan şaşmadım. Yamaha'ya falan yönelebilirdim. Fakat Yamaha'da istemediğim için Honda'ya geçtim. Hep böyle siyah sade bir motosikletim olsun istiyordum. Sonunda benim motorlarım şu zamana kadar hep kırmızı beyaz veyahut da çift renk olmuştu. Ben de sade bir motosiklet istiyordum. Sade beyaz veyahut da sade siyah bir motosiklet istiyordum. Çünkü gittiğim yerlerde çok dikkat çekmesin istiyordum. Hep böyle çift renk olan motosikletleri aldığımdan dolayı çok fazla dikkat çekiyordu. Polislerden, insanlardan çok fazla tepki geliyordu. Artık böyle bir motor aldık. Daha sade, daha böyle karizma, asaleti olan bir renk, siyah olan renk, piyano black rengi. Ben çok beğendim arkadaşlar motosikleti alırken. Direkt aşık oldum görür görmez. Motoru verdik. Diğer motoru, bunu aldık. Şimdi motorun üstüne bineyim. Biraz da motorun üstünde konuşalım. Öncelikle sesini dinleteyim ben size. Şöyle. Ses bu şekilde arkadaşlar. Binlik motordan böyle bir ses çıkıyor. Böyle.
Gazı verdiğimizde de bu şekilde. Biraz da motorun üzerinde konuşalım. Aynaları gene katlanabilir şekilde olduğu için ben bu aynaları sevdim. Bu aynalarla devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle oldu. Ben C B R altı yüzü daha ilana koymadan bunu satın aldım. Bunun sahibini buldum. Benim yakın mevkimde bir bin R R'dı bu. Bunun sahibini buldum. Takas etmek istediğimi söyledim. Başta olumlu bak- bakmadı. Sonradan olumlu baktı. Üzerine de bir meblağ, bir miktar para ödedikten sonra bin R R'ı aldım. Ya pişman mıyım? Şöyle söyleyeyim. Ben arkadaşlar kimseyi dinleyerek, kimsenin sözüyle motor almadığım için pişman değilim. Kendi kararlarımla aldım. Ufak tefek sıkıntıları var mı? İlla ki vardır. Bunun ağır bakımını ben bu kış yapacağım. İlla ki sıkıntıları vardır. Bunu göze alarak ben bu motosikleti satın aldım. Ama egzantrik sesidir, yok yağ yakmadır, motordan böyle takır tukur seslerdir falan. Hiçbir şey yok motosiklette. E böyle de olduğu için bir tık gönül rahatlığıyla alıyorsunuz. Oturuş pozisyonu benim motoruma göre biraz agresif. bin R R daha önceden ben iki bin altı kasasını kullanmıştım. Biraz agresif. Çok da güzel bir motosiklet aldım. Bu son seviye artık arkadaşlar. Yani bundan sonraki seviye yok. O yüzden bu motorla idare edeceğiz. yüz on beygirden sonra yüz altmış yüz seksen beygirlik bir güce bin, binince abi şaşırıyorsun yani. Motor aşırı dehşet gidiyor. Birinci vitesteki dört bin devirle on iki bin devir arasında böyle bir dört beş vites var. iki yüz elli C C'deki dört beş vites var. O kadar diyeyim yani. Bu rengi tercih etmemin sebebi de piyano black ve sade olması dediğim gibi arkadaşlar. Hep böyle sade bir motosikletim olsun istiyordum. Sonunda sade bir motosiklete sahibim. Şimdi satın almam şöyle gerçekleşti. Adama işte yazdım, konuştum falan. Adam başta olumlu bakmadı takasına. İstersen dedi sen dedi motosikletini sat, ondan sonra gel dedi, ben sana ayırayım dedi, kaporanı bırak dedi. Ben de dedim ben satma taraftarı değilim motosikletimi dedim. Yani bin arar almak için satacağım eğer satarsam da dedim. O zaman gel dedi bir konuşalım. Benim de yaklaşık bir saat mesafem vardı ona. Ben atladım gittim motorla. Ondan daha öncesinde ben Değirmenköy'e gittim. Değirmenköy diye bir yere. Aslında Değirmenköy'e yakınmış bu adam. Ama saat akşam saatleri olduğu için ben gittiğim zaman bu adamın yanına gitmemiştim. Sözleşmiştik yani bir hafta önceden. Sonra neyse adamla konuştum. Ben dedim hala satmayı düşünüyorsan, teklifim hala geçerliyse yarın gel, gelip konuşmak istiyorum dedim. Adam da kabul etti. Yarın gel dedi, bekliyorum dedi. Tamam dedim, yarın geliyorum dedim.
Ondan sonra sabah ben çıktım gittim. Motoru takas ettik. Atladım geldim. bin R R'ı aldık. Motorun sesini dinledim, işte ustalarıma gösterdim. Böyle bayağı sesini dinledim falan. Öyle bir takas işlemimizi yaptık. Yani C B R altı yüzü verdik. bin R R'ı aldık. Şu an için memnunum arkadaşlar. Artık bu benim için son seviye. bin R R'dan, binlik motordan üstü yok zaten. Şu an Tekirdağ'da bildiğim kadarıyla bir tane var bu renkten. Başka hiç kimse de yok. O yüzden mutluyum. Beni seven insanların da mutlu olacağını düşünüyorum bu motoru aldığım için. O yüzden bir yorumlara böyle belirtirseniz iyi mi yapmışım, kötü mü yapmışım C B R altı yüzü satarak. <laughs> Çünkü ben de bir arafta kaldım arkadaşlar almadan önce. Artık bundan sonra bin R R'la motovloglar gelecek. bin R R'la vloglar çekeceğiz. Siz de böyle bir ufaktan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü bu videonun arkasında çok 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 büyük emekler geçiyor. Yani şöyle bahsedeyim ben size. O yaka mikrofonu benim rüzgardan ses aldığı için ben gittim çok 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 kaliteli bir yaka mikrofonu satın aldım. Markasını söylemeyeyim. Rüzgar sesi geçirmeyen bir yaka mikrofonu satın aldım. Yaklaşık sekiz yüz lira yaka mikrofonuna verdim. Bir de o yaka mikrofonuna dönüştürücü adaptör satın aldım. Yaklaşık bir iki yüz üç yüz lira da ona para verdim. Sadece sesimin kaliteli olması için bin T L gibi para harcadık arkadaşlar. Ondan sonra bin R R'ı aldık. Yani daha ne yapalım? Daha hangi seviyeye taşıyayım bu motovlogları ben de bilmiyorum. Daha ne yapalım? <laughs> Bundan sonraki seviye yok arkadaşlar. Kışın bu motoru ağır bakıma vereceğim. Ağır bakım dediğim motorunu bayağı bir revize edeceğiz. Ağır bakımdan geçecek. Ustalarımla konuştum. Yani ben insanları çok fazla takmadığım için, insanlar çok fazla umurumda olmadığı için bu motosiklete gittim satın aldım. Çevremden çok insan dedi bu motosikleti alma dedi. Bunlar dedi yağ yakıyor dedi. Yok dedi altından kalkamazsın dedi. Dedi de dedi. Bir yandan benim iyiliğimi istiyorlar, biliyorum, farkındayım bunun. Ama kusura bakmayın arkadaşlar, bu motor sorun çıkarsa bile cezasını ben çekeceğim. Ücretini ben ödeyeceğim. Masraflarını ben ödeyeceğim. O yüzden size de çok bir şey demek düşmüyor. Artık bu eleştiri veya kötü eleştirilerinizi bir kenara bırakın. Aldık arkadaşlar, yani bizim paramız iki bin sekiz kasasına yetti. iki bin sekiz kasası aldık. Paramız yetseydi iki bin on altı kasa alırdık. iki bin on iki kasa alırdık. Paramız buna yetti. Bunu aldık. Şu anda memnunum. Hiçbir sıkıntısı yok. Motordan tık diye ses gelmiyor yani. İşte yağ yakma mevzusu var diyorlar ama onu da bence abartıyorlar. Zamanla kullandıkça bunun e, kullanıcı deneyimini, işte bin R R iki bin sekiz kasa kullanıcı deneyim videosunu, motorun inceleme videosunu çekerim. Ben çok fazla bir şey bildiğimden demiyorum.
Çok fazla bir şey bilmiyorum çünkü arkadaşlar. Ufak bir sahil turu yaptım Tekirdağ'da. Sizler için vlog çektim. Motorun klibini çektik. Hem dedim motorun üstüne geçeyim, bir de motovlog çekelim dedim. Bugün de böyle oldu. Bin R R almakla iyi mi yaptık, kötü mü yaptık yorumlara belirtmeyi unutmayın. Videoyu da bir beğenirseniz sevinirim hesabı. <laughs> Evet arkadaşlar, bunun adını Rüzgar koydum. Adını da söyleyeyim. Motosikletimin adı Rüzgar. Rüzgar'la beraberiz bundan sonra. Rüzgarım, oğlum benim. Çok içme, tamam mı? <laughs> Üzme beni. Artık yolumuza Rüzgar'la devam edeceğiz. Bu da Rüzgar'la ilk motovlogumuz olsun. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar. Aman doblocu, doblocudan uzak duracaksın abi. Videoyu hala beğenmediyseniz ayıp ettiniz. Ben buradan kaçar. Hepinize bay bay.